Evet değerli izleyenler, e, özet görüntüleri izledik. E, Göztepe iki, Fenerbahçe iki. E, müthiş bir geri dönüş Göztepe'den. Evet Fatih, e, başlayalım yavaş yavaş.
Ası başlayalım. A-Spor'dan teklif gelirse kabul et ha, spikerlikle alakalı. Sana o bir teklif, oradan bir teklif gelebilir.
Aynen, aynen. Abi doğru.
Güzel.
Sonuçta orada da orada da çok fazla oyuncu ismi söylemiyorlar. Ben de çok fazla oyuncu ismi söylemiyorum.
Evet.
Bence izlenir yani bizim bu özetler.
Seninki daha güzel.
Özetler izlenir yani.
Seninki daha güzel. Bak ben senin özetlerden daha çok keyif alıyorum. Mükemmel. Hiç sıkıntı yok yani.
Sana dedim ama Fener Fenerbahçe maçını sen yap dedim.
A-Spor'dan teklif gelebilir.
Ben yapamam dedim.
Aynen ben yapamam. Ben daha kötü yaparım. Yani şey olur e, kanal ceza yer yani.
<laughs> Vurdu. Şey gibi Erzurumlu spiker var ya, Erzurumlu spiker.
Metin.
Vay vay diyor.
Metin Say şey olur. Kırmızılar saldırıyor. Evet kırmızılar diyor atak yapıyor. Öyle diyor ya.
Ee, aynen. Evet gel Fenerbahçe maçına geçelim.
Abi tıpkı tıpkı Beşiktaş maçı gibi olmuş.
Evet.
Ee, Beşiktaş maçından farkı şu. Beşiktaş iki sıfırı korudu. Yani iki sıfırı koruyabildi.
Aynen öyle. Korumayı bildi. Aynen öyle.
Evet korudu yani. Ama bak aynısı olmuş. Tıpkı ya aynısı. Fenerbahçe koruyamamış. Ee, hatta şunu söyleyeyim. Samsunspor çok daha e, sert, çok daha e, gole daha böyle yakın ataklar sergilemişti. Aslında Göztepe'de öyle bir tablo da yok. Çok böyle aman aman yani çok tamam bastırmışlar iki sıfırdan sonra Göztepe oynamış ama bir iki tane pozisyonları var.
Aynen.
Top yandan alta çıkıyor. Ee, bir korner vuruşunda topa dokunamıyorlar vesaire.
Yani korner ama şimdi gollere bakıyoruz.
Çok böyle bir
Goller de çok şey yani hani e, Fenerbahçe'nin defans hatası mı diyeyim, kademe hatası mı diyeyim. Mesela o korner golü. Koray'ın attı, Koray Günter'in attı. Yani bomboş abi adam.
evet ko-
Bak bomboş net bir kafa vuruşuyla bir gol atıyor yani net bir kafa vuruşu. Boş adam bomboş böyle geçiyor.
Valla benim gözlemlediğim e, iki forvet oynayamıyor Fenerbahçe. İki forvet yani oynuyor ama sonraki oyuncu değişikliğinde Krunic giriyor. Ben Fenerbahçe'yi yakından takip ediyorum. E, Krunic girdiği zaman orta saha bayağı bir eksiliyor. Yani orta sahayı kaybediyor Fenerbahçe. Benim gözlemlediğim. Orta sahayı kaybettiği için de mesela Beşiktaş orta sahayı kaybetmedi. Kaybetmiyor.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de orta saha hakimiyeti diye bir şey kalmadı. Çünkü e, zaten top yapacak adamları topla oynayacak işte Maximin ileride oynuyor zaten adam üretkenlik yapıyor yani.
Ama bak bir istatistiği var.
E, Dzeko
Burada Maximin'den bahsettiğin için söylüyorum. Bir istatistiği var.
Evet.
Kariyerine baktığımız zaman bal yapmaz arı diyebileceğimiz bir durum var. iki yüz altmış sekiz dakikada bir gol katkısı varmış. Bak gol atmıştır demiyorum. Gol katkısı varmış. Ben çok şaşırdım bu istatistiğe. Hani güzel oynuyor adam hani normalde. Hatta bu videoyu sen bana atmıştın galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ee, işte orada soruyor. En işte e, kariyerine bakıldığında faydasız oyuncu diye böyle bir video vardı. Abi iki yüz altmış sekiz dakikada bir mi ne gol katkısı varmış kariyerinde komple. Kariyerine baktığımız zaman. Yani bize aslında çok iyi geliyor adam. Hani çok hareketli falan filan ama şöyle baktığımız zaman Allah baktığımız zaman harbiden de şey yok yani.
Evet.
Hani böyle bir e, etkisi bir şeyi yok. Sadece çalımlıyor. Boş çalım, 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 pas yok.
Evet. Barış, Barış Alper'in Fenerbahçe şubesi gibi.
Barış Alper ama gol attı abi son maçta gene. Hani bunda gol de yok.
Son maçta gol attı.
Gol de yok, asist de yok.
Barış,
Hani şimdi sen otuz milyon euroluk Barış Alper'le niye kıyaslıyorsun abi?
Barış Alper
Maximin'i kaç milyon aldı? otuz milyon euroluk Bar- Barış Alper'le otuz milyon euroluk Barış Alper'le kıska, şey kıyaslanır mı abi?
ya kabul de Barış Alper de son, son ya son anda gol attı da son maçta gol attı da öyle kurtardı biraz şeyi.
Tamam otuz beş oldu. otuz beş oldu şimdi değeri.
Ya işte öyle kurtardı. Şöyle söyleyeyim. E, ya iki forvet
Ya Galatasaraylılar valla çok kızacak ha bizim kanalda şey yapmayacak ama biz var eğleniyoruz yani.
ya her zamanki muhabbetimiz bu. Ya Fenerbahçe'ye şimdi öyle mi?
Aynen öyle.
Fenerbahçe'de Ali Koç e, penaltı kazandı. Penaltıyı vermediler abi. Şimdi Ali Koç sahaya girdi orada.
Aynen öyle. Evet.
Bariz penaltı yani.
Düştü. Abi bariz penaltı düştü adam ama ceza sahasının dışında abi.
Düştü. Ve Arkadan
Ceza sahasının dışında şişeyle atınca şişeyi orada ayağa kaydı falan düştü orada.
ar- arkadan ittirme var diye gördüm ben. Arkadan itiyorlar herhalde. İttiriyor birisi.
Yok ben şişe gördüm. Şişe geldi. Denge kayboldu orada ama ceza sahası dışında abi.
Ha,
Penaltı değil o pozisyon.
ha. Ama o iki tane adam önünü kesiyor onun orada. Kale direğinin kalenin orada.
Var var şeyler iniyor işte. Taraftarlar iniyor içeri. Ya ben Ali Koç da şeymiş e, kendi taraftarı alınmamış galiba veya geç mi alınmış ne Fenerbahçe tarafı onlara destek olmak için.
Ha. Ama aynısı Galatasaray'da Galatasaray'da aynısı olmuş. Gal- Yani böyle bir şey var herhalde.
Ama Galatasaray başkanı demek ki gitmemiş maça Konya'daki maça herhalde. Ama Ali Koç gitmiş İzmir'deki maça. Ali Koç da işte kendi taraftarına destek olmak için işte şeye gidiyor.
Yok
E, ne o? E, deplasman tribününe çıkmak istiyor.
abi tamam da sahaya sahaya niye giriyor ki yani? Sen sah- sen başkansın. Senin sahada ne işin var?
Sahaya girmiyor normalde. İlk önce sahanın dışında. Sahanın dışından şeye gitmeye çalışıyor işte.
Hı.
Deplasman tribüne girmeye çalışıyor falan. E, o ara tabii bir sürü şişe mişe bir şeyler geliyor böyle yabancı maddeler geliyor. Ondan sonra e tabii giremiyor da şeye tribüne. Tribünde de çünkü atıyorlar habire yan taraftan mesela.
Ama şunu söyleyeyim.
Hadi diyor bu sefer geri döneyim ben diyor. Geri, ya orada şov yapıyor biraz Ali Koç. Şov abi şov. Şımarıklık yapıyor yani.
Yine yanlış yani ya. Evet yine kend, yine kendine oldu olan.
Şımarıklık yapıyor abi. Evet.
Yani rezil oldu.
E rezil oldun abi. Hayır bir de sahadan niye geçiyorsun yani? Biz Okan Buruk'u eleştiriyorduk.
Ya işte
E sen abi başkan olarak sahada senin ne işin var ya?
evet E ben diyordum işte daha dün de dedim, bugün mü dün mü? Ne işi var Okan'ın dedim sahanın içinde dedim ya. Okan ne işi var dedim. E şimdi bu sen e sen Mourinho'ya akıl vermişsin.
Aynen öyle.
Mourinho demişsin. E Mourinho bunu konuşuyor. Tam haklı. Bak Mourinho haklı kendince. Ben girdim sarı kart dedim diyor.
Hı hı.
Adam girdi bir şey yok diyor. E şimdi Ali Koç geldi bunun aynısını yaptı. Bir de başkan.
Aynen öyle.
Haklıyken haksız duruma düştü.
Aynen öyle.
Bir de rezil oldu. Bir de rezil oldu üstüne bir de. Oh. E bir de maç gitti.
Aynen yani des- destek vermenin başka yolu var ya. Hani çıkarsın dışarı, dışarıdan giriş kapısından girersin. Hani sahanın içinden öyle göstere göstere hani girmeye çalışmak deplasman tribüne yani çok farklı bir olay yani bence.
Maçtan sonra çık açıklama yap.
He, he, aynen öyle.
Bangır bangır konuş.
Sen başkansın ya.
Şimdi
İstediğin gibi açıklama yapabilirsin yani.
zaten P F D K'ya göndermeyecekmiş Hacı İsmailoğlu.
Hı.
Konuş. Ya işte
Ya biz şimdi biz şimdi şöyle maça geçelim artık. Maç dışı olayları boş ver. Maça geçelim.
neyse. Aynen öyle.
Ee, maçta ilk yarı ilk yarı Fenerbahçe bence iyiydi.
Abi Galat Fenerbahçe iyiydi de e, Beşiktaş Galatasaray'ın Beşiktaş'ın o e, Samsunspor maçının aynısını Göztepe Fenerbahçe olarak yaşadık abi. Ben çok benzettim.
Aslında bak aslında Konyaspor Galatasaray maçı da aynı. Hani aslında üç büyüklerinde deplasman maçlarının üçünün de aynı olduğunu gördük.
Evet o da o da aynı. Doğru bak o da aynı.
İkisi koruyabildi skoru, Fenerbahçe koruyamadı.
Evet. Aynen öyle. Fenerbahçe koruyamadı. Fenerbahçe de şundan koruyamadı. Ya iki sıfır yakalamışsın. Bilmiyorum yani Mourinho niye öyle bir şey yaptı? Ya artık çıkar yani. Forvet çıkar. Defans yani al defansı.
Değil mi yani? Orta alana biraz daha kuvvetlendir.
Ya, ya yani orada bilmiyorum hani takım bu şekilde gider zaten. Kontradan bir gol daha atarız, üçleriz mi dedi. Ya da ne bileyim takım mı oynayamadı? Biraz Göztepe'de de ben öyle gözlemledim. Ee, yani öyle demek de istemiyorum. Çünkü Samsun'da öyle oynadı. Konya'da sen de söylüyorsun. Konya'da öyle oynadı.
Evet.
Ev sahibi takım sonuçta yenmek istiyor. E zaten üç büyüklere yani karşı bu takımlar İstanbul takımlarına karşı zaten farklı oynuyor. Yani burada bir art niyet aramaya gerek yok.
Aynen öyle.
Göztepe'de e, tebrik ediyorum yani çok güzel oynadılar. Topa ha- topa sahip olmasını bildiler. E, özellikle Doğan mıydı ya? Doğan'dı galiba.
Doğan.
Doğan bir iki tane pozisyonda çok net kayarak vurduğu pozisyon var.
Evet. Evet.
E, topu topu iyi.
Eski Trabzonsporlu. Seni tanıman lazım.
Evet evet. Ya iyi oynadı Göztepe abi. Diyor mu?
Ben babamla sevdim.
Vallahi
Babam tanıdı. Ben ben bilmem <laughs> Trabzon'da olduğunu. Biliyorsun babam Trabzonsporlu. O dedi bizim eski topçu dedi.
beraberliğe bir puana Beraberliğe bir puana sevinsin yani Fenerbahçe. Yenilebilirdi yani.
Aynen. Aynen.
Gerçekten diyorum, yenilebilirdi.
E, nitekim iptal, iptal edilen gol var.
Nasıl tıp?
Göztepe'nin iptal edilen golü.
Evet. Tam diyecektim bak sen söyledin.
Yani şimdi bak E şimdi Galatasaraylı yine dostlarımız orada diyecek, aa işte hiç Göztepe'nin işte olan golü falan veril, verilmedi işte falan. Ama bak yine yayıncı kuruluşun bak burada büyük bir hatası var. Tekrar uyarıyorum yayıncı kuruluşu. Bak maç içinde en bak maçtan sonra bir pozisyon gösteriyor. Net bastığı belli. Hatta özetlere de koymuş. Bak ben özette de seyrettim.
Evet.
Özete de koymuş.
Evet.
Bak maçın içinde o ayağına bastığı pozisyonu göstermedi. Hani o rakibin rakibin Fenerbahçeli oyuncunun ayağına bastığı pozisyon abi maç esnasında gösterilmedi.
Galiba
Özete konmuş bak.
galiba e, sonradan netleştiriyorlar. Yani ya o anda
Yok. Bana kalırsa VAR görüntüyü sonradan bu- veriyor herhalde yayıncı kuruluş. Yani yayıncı kuruluş kendi kameralarından gördüğü kadarıyla veriyor.
olabilir.
Hani VAR'daki kameralar farklı bildiğim kadarıyla. Hani onlar o görüntüyü demek ki sonra aldılar herhalde.
Olabilir.
Çünkü bak aynı pozisyonu, aynı şeyi ben Galatasaray'ın Icardi şeyinde de yaşadım.
Çünkü evet, Icardi pozisyonunda da öyle olmuştu.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Sonra iptal olan Galatasaray golünde de aynısı olmuştu.
Aynı oldu. Aynen.
Yani, yani faul yok gibi gözüküyor ama yok, adamın ayağını yaslıyor yani.
Aynen.
E, bu pozisyon da öyle.
Maçtan sonra bak. Maçtan sonra veriyorlar bak. Maçın içinde vermiyorlar.
Evet, bu pozisyon da öyle.
Sonra infiale neden oluyor.
Evet. Bu pozisyon da aynı şekilde. Üçü de aynı.
Aynen öyle.
Yani dediğin doğru aslında. O maç anında e, tarafsızlık diye düşünüyordum ben ama ama büyük bir ihtimalle VAR kayıtları daha sonradan geliyor.
Aynen var var o görüntüyü veremiyor büyük ihtimalle yayına herhalde.
Galiba öyle olabilir. O.
O kameranın görüntüsünü. Ondan herhalde diye düşünüyorum yani.
Zaten muhtemelen de öyledir. Muhtemelen de öyledir çünkü VAR kayıtları bir şekilde aktarılması lazım yani yayıncı kuruluşun kameralarını çekemediğine göre.
E yani yani bence de. Yani burada bir sıkıntı var.
Ya orada bir gönderme işi oluyor. Orada bir aktarma işi, gönderme işi oluyor galiba. Dediğin doğru.
Ama şimdi şöyle Göztepe taraftarı da mesela çok daha ateşli bir taraftar mesela son ikinci yarıda mesela özellikle golü bulduktan sonra Koray'la golü bulduktan sonra altmışıncı dakikadan sonra işte çok da böyle e, baskı altına aldılar yani hani ve e, Fener- Fenerbahçe'nin kalesine çok geldiler yani hani.
Tabii tabii diyorum ya, Doğan'ın kayarak vurduğu pozisyon. Ee, ondan sonra Çağlar'ın ayaklarının arasından giden bir top var. Kale direğinin yanından.
Evet. Ha burada Fenerbahçe'nin de hata var.
Ondan sonra
Tadic'in mesela atamadığı, boş kaleye atamadığı mesela var. Mesela üç sıfıra üç sıfır olabilirdi ilk yarıda.
ya zaten zaten o pozisyon dönün dönen pozisyonu gol oldu.
Evet.
Tadiç atamadı. Onlar attı. Ya işte ben diyorum ya iki sıfır olmuş.
Neden daha defansif oynamadı mesela? Ben anlamadım yani orada bir kapan ya ne olacak?
Bak Van Bronckhorst ne yaptı abi? Van Bronckhorst ne yaptı?
Kapan.
Abi beş defansa döndü. beş defans.
Evet.
Samsunspor'a neden?
Almış.
Şimdi ne diyor adam? Şimdi hayır, bir de şöyle bir durumda var. Hani ne diyoruz biz? Ya büyük takım Anadolu takımına beş defans mı oynar? Al işte. Bak iki iki bitti maç. Oynayacaksın abi. Mourinho ne diyordu?
Abi,
Aslında kendi diyordu. Bak ne diyordu? Benim için bir sıfır olsa ben maçı almaya bakarım diyordu. Ya madem almaya bakıyorsun, iki bir olmuş. Bari o zaman çıkar abi. Değil mi yani?
evet ya ben işte anlam veremedim. Yani orada bir oyuncu değişiklikleri hatalı. Neden bu Krunic oynuyor hala? Bu Fenerbahçeliler nasıl çıldırmıyor ben bilmiyorum. Çok yumuşak bir adam ya. Aşırı yumuşak bir adam.
Vallahi Allah sabır versin abi Fenerbahçelilere.
Yani vallahi Krunic'i aldı abi.
Çok sıkıntı abi.
Orta sahadan geçiliyordu. Orta sahanın geçirgenliği arttı. Dediğin gibi Gö- Göztepe bastırıyor belli yani. Bunu kenardan nasıl görmüyor? Göztepe geliyor. üç tane pozisyonu var.
Nitekim Mourinho gibi bir adam. Mourinho gibi bir adam. Gene neyi düşünüyor acaba?
Yani
Ben anlamadım yani. Gene başka bir maçı mı oynuyor kafasında?
anlamadım vallahi. Vallahi böyle bir ya böyle bir şey olacağını düşünmedim.
Ben ben Fenerbahçeli dostlarımıza ben şunu sormak istiyorum. Mourinho Mourinho ne değiştirdi mesela takımda?
Allah sabır versin diyor.
Hani niye geldi takıma şu anda? Bak Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'nden elenildi.
Evet İsmail
Ondan İsmail de, İsmail Kartal da elenirdi yani.
evet
Sıkıntı yok. Değil mi?
şu anda İsmail Kartal'ın istatistikleri daha iyi lig başlangıcı olarak.
Lugano'yu Lugano'yu geçti Fener. Ee, bir tur olarak Fenerbahçe Lugano'yu geçti. E onu İsmail Kartal da geçerdi bence.
Geçerdi.
Onu demeye çalışıyorum. Yani şu anda ne değişti? İsmail Kartal geçen sene doksan küsur puan topladı. Niye gönderildi? Yani soru işareti.
Valla eee Mourinho kredisinden bence biraz biraz yemeye başladı abi.
Bana da öyle geliyor.
Sıkıntılı bir süreç sıkıntılı bir süreç başlayabilir Fenerbahçe için.
Abi sıkıntılı bir süreç ama yıllık yirmi iki buçuk milyon euro alıyor. Abi iki yıllık sözleşmesi var. kırk beş milyon euro. Adam net alır gider. İstiyorsan gönder yani.
Evet. Ama şu da bir gerçek. Yani bu hocaya eee, ne bileyim yani güvenmeleri lazım. Ben de Mourinho isminden dolayı güveniyorum. Yani hala daha güveniyorum. Ama bu maç dediğin gibi Lille maçı yani ilginç. Çok kötü oynadılar.
Abi yani bak bak Lille maçında ne dedik? Burada övdük Mourinho'yu. Lille maçında ne dedik?
Evet.
Taktik olarak dedik çok güzel hazırlanmış. Kafasında hep oynamış, oyuncu saklamış falan. Abi yani bu maçı sen nasıl verirsin ya? Bu, bu iki sıfırdan Göztepe, tamam Göztepe iyi bir takım olabilir. Ama sen de Fenerbahçe'sin ya. Bu maçı vermemen lazım.
Sen ne dedin? Sen ne dedin? Acaba kafasında başka bir maç mı oynuyor? Başka bir yere kadro mu? Ya senin bir şeyin kalmadı ki. Gel şu lig maçı.
Kalmadı abi, Avrupa Ligi Avrupa Ligi'ne artık direkt katılıyormuş. Öyle duydum ben. Hani playoff oynamayacakmış.
Evet. Evet. Ya bu maçı da aslında alıyordu. Yani burada bak gene bir hatası var. iki sıfır yapmışsın maçı.
Bence benim kendi yani şahsi görüşüm e, ligi tam tanımıyor abi. Ligi tanımıyor. Yani bu adı
Abi yanına hiç ya bunun yanına hiç şey vermediler mi ya? Türk antrenör, Türk şey vermediler mi abi?
yok ondan demiyorum. Yani tanıyor, takımları incelemiştir, bakmıştır ama e, o
Yok abi, yabancının bakması gibi değil. İlla yanına bir Türk lazım.
tabii tabii yani o bu atmosferi bak bu bizim ligimiz yani e, böyle bir Arjantin ligi gibi, Brezilya ligi gibi.
Vermediler mi abi?
Yani bizim lig o liglere benziyor.
Evet.
Böyle kavga, gürültü, patırtı, kaos.
Tabii.
Yani kendi de şu anda aslında
Bak ne diyordu mesela Ali Koç'un Ali Koç'un pozisyonundan sonra Ali Koç işte çıkma sahadan çıktıktan sonra falan filan Mourinho'ya baktım hep sahada kalın. Sahada kalın, siz sahaya bakın diyordu topçular hep mesela. Hani odaklamaya çalışıyordu oyunlar, oyuncular hani.
evet,
Bayağı bir süre durdu çünkü. Siz sahaya bakın, sahada kalın diyordu böyle hep.
evet.
Bağırıyordu yani böyle.
Evet evet gösterir böyle böyle yapıyordu kenardan.
He,
Ama benim demek istediğim şu yani bu adam Portekizli zaten. Ee, biraz daha nezih futbolun oynandığı ülkelerde antrenörlük yapmış. Şu anda bizim lo- bizim bu ligde bence biraz şoka uğradı yani. Bence bu Okan'ın sahaya girmesi mesela. Ben girdim sarı kart dedim.
aynen öyle.
Okan girdi. Orada bir şoka uğradı. E şu anda bak Göztepe'nin maçı. Başkan sahaya girdi, başkan yere yuvarlandı. Yani böyle şeyleri görmemiştir bu adam. Yani bu adam yani şu anda bir şaşkın.
Abi geçen sene o zaman geçen seneki o hakem dayağını da görse öf derdi yani bunlar nereye geldim der.
Tabii ya bunları duydu bak bunları duydu. Hepsini gördü, araştırdı, biliyordu. Şu anda yaşıyor. O yüzden bence bir, bir tık şok olmuş durumda bence.
Abi bak ama Van Bronckhorst'un yanında mesela şey var. Serdar Topraktepe var mesela Türk. Adam takım ligi biliyor, takımları biliyor, atmosferleri biliyor. Abi Mourinho'nun yanına da bence bir Türk lazımdı.
O zaman Mourinho'ya ben evet Jose Mourinho'ya ben buradan sesleniyorum.
Yoksa eğer.
Alsın bizi. Biz bütün takımları alsın bizi.
Alsın abi. Biz bütün takımları inceliyoruz aynen.
İrdeliyoruz, hepsine bakıyoruz. Kimyasını biliyoruz. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Alsın bizi.
İşte Göztepe deplasmanı zor olacağını ben söylerdim abi Mourinho'ya.
Ben buradan
Öyle iki sıfır öne geçince hemen derdim defans al, defans al, defans al.
evet ya maç evet maçtan sonra şey maçtan önce Galatasaray maçında konuştuk. Bak sen ne dedin? Çok iyi tespit. Beşiktaş'ın maçı da, Galatasaray'ın maçı da, bu Fener'in maçı da. Aslında üç maçta aynı. üç aşağı beş yukarı aynı.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim.
Aynen.
Samsun. Samsun bunların içinde en dişlisiydi yani.
En iyisi. En iyisi, en iyisi.
Çok dişliydi. Çok güzel valla ataklar gerçekten çok Beşiktaş'ın defansının içine çok derin toplar attılar.
Evet.
Güzel böyle ayağa toplar attılar.
Ve Beşiktaş'ı da iyi çalışmışlar.
Evet. Ha, Göztepe'de bir şey yoktu. Konya'da bak Konya'da daha iyiydi. Göztepe'de biraz karambole geliyordu yani.
Evet. Göztepe çok aynen oyun anlamında çok iyi değildi ama skora gidebildi onlar da abi.
Fenerbahçe burada en,
Skor oyunu yani yapacak bir şey yok.
abi Koray'ın kafa vuruşu. Tamam yani bir Yani bir kornerden kafa golü yedi.
Net net vuruş ama yani o da Fenerbahçelilerin o da şeyi var.
Evet, bomboş.
Adam paylaşamama hatası var.
Şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin defansı, Fenerbahçe'nin boy ortalaması Göztepe'den daha iyi.
Aynen.
Nasıl kafa vuruyor? Koray bir yetmiş beş, bir seksen adam nasıl kafa vuruyor?
Ve net kafa vuruyor. Yani böyle bak gere gere vuruyor yani böyle.
Yine söylüyorum, Çağlar da Çağlar da bilmiyorum ama yani sıkıntılı. Şu anda e, benim
Ben sana dedim abi Fenerbahçe'nin defans oyuncusu değil Çağlar yani. Çağlar çok da iyi değil yani dedim ben sana.
değil, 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 değil. Çağlar e, ayağını topa soktu. Lille maçında gol yediler.
Evet. Yok yani orada bak Nelson'da da iki, aslında Galatasaray'da şeyde Beşiktaş'ta aynı şekilde bak Beşiktaş'ın Paulista sakatlandı mesela. Necip Koli'ye kaldık biz de. E şimdi şey e, Galatasaray Galatasaray Nelson soru işareti alarm alarm veriyor.
Evet, ofansif anlamda takımlar iyi. O da aynı. O da.
E şimdi Çağlar Fenerbahçe'de alarm veriyor. Yani valla üç büyüklerimizin defansı sıkıntılı.
Bir de, evet, bir de mesela dediğim yine söyleyeyim, ofansif anlamda hep e, transfer yapılıyor işte, ofansif oyuncu alınıyor ama defansif oyuncu çok hani yüksek rakamlar verilmesi şey olarak algılanmıyor. Hani ne gerek var bir defansa bu?
Yani defansa o kadar para verilir mi diyor. Aynen.
Yani verilir mi?
Aslında aslında defansın iyi olmazsa abi hücumun da iyi olmaz.
Ne gerek? Böyle bir anlayış var. Aynen öyle.
Çünkü gol yemek gol yemek hücum oyuncularının da moralini bozuyor yani.
Şeyde aynen öyle. Dediğin gibi e, Galatasaray maçındaki yeni adını hatırlayamadım. Seninle öbür videoda konuşmuştuk. Torreira'nın faul yaptığı.
Hangi?
Torreira faul yaptı ya.
He, Aleksic, Aleksic, Aleksic.
Alexic. Adam forvet nerede top çevirmeye çalışıyor. Nerede? Def, defansif defans gibi oynuyor orada.
Aynen öyle.
Ben bir de şey demek istiyorum. Ee, asıl onu diyecektim. Unutmadan söyleyeyim. Ligin bu kadar erken böyle bir kaos ortamına yine geçen sene kaldığı yerden devam ediyor lig. Ee, mesela bu açıdan da Fenerbahçe'nin bu maçı iyi olmadı. Başkan içeriye girdi. Başkan düşürüldü falan. Şimdi açıklamaları yine izleriz, okuruz, bakarız. Galatasaraylar buradan nemalanmaya çalışıyor. Buradan işte şaka maka yapıyor Galatasaraylar. E Fenerbahçeliler şimdi ikinci haftadan ikinci haftadan sanki lig bitiyor da ligin işte atıyorum sonu gelmiş de hani çok erken başladı yani.
E tabii. E Galatasaraylılar da kendi hocalarına bakacaklar. Okan Buruk'a bakacaklar. Sahanın içine kadar girdi ya. on ikinci adam gibi.
Ya işte evet, iki takım için de aynısını söylüyorum. Yani bu Fenerbahçe bu ligin bak bu ligin böyle çok e, kaos ortamında olmasının sebebi başlıca bu iki aktör yani.
Öyle abi.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Ama ama burada federasyonun da etkisi var abi. Federasyon ba- başlayacak abi tırpanlamaya. Tırpanla cezalara başlayacak.
Bana da öyle geliyor.
Mesela Okan Buruk.
Verecek.
Okan Buruk abi ceza almadı mı? Hakem kırmızı kart göstermedi mi? Federasyon kendi verecek abi. Bir ay hak, hak mahrum edilecek. Hadi bakalım girsin bir daha. Başka teknik direktör girebiliyor mu bakalım?
Evet.
Ondan sonra Ali Koç ver bakalım bir iki üç ay hak mahrumiyeti.
Kimse giremez. Ben ben zaten şimdi yerinde olsam dediğim gibi bir Okan'a ceza veririm, bir de bu Ali Koç'a veririm.
Evet. Ama Okan'a işte vermeyecekler bak.
İkisine de veririm.
Kesinlikle vermeyecek ama Ali Koç'a verecekler.
İkisine de veririm abi.
Göreceğiz hep beraber izleyecekler. Abi zamanında zamanında kamera görüntüleriyle Beşiktaş'ta oyuncuya ceza verildi.
İkisine de veririm. Yani dediğim gibi
Abi vereceksin ya. Yapacak bir şey yok.
eğer ağırlığını hissettirmek istiyorsa vallahi T F F'nin, T F F'nin ve T F F başkanının bir şeyler yapması lazım.
Aynen öyle. Hani bize federasyonun değiştiğini göstermek istiyorsa dediğin gibi ben bir şeyleri değiştireceğim diyorsa ceza verecek abi.
Kesinlikle yapması lazım. Doğru. Aynen öyle. Şöyle bir sözü vardı başkanın. Ee, ben dedi diğer başkanların dedi şirin gözükmek için, şirinlik yapmak için ee, değişik açıklamaları vardı. Ben onlara karşı çıktım dedi. Onlara karşı çıkarak geldim dedi. Şimdi ben kimseye şirin gözükmek istemiyorum dedi. iki bin on iki bin on bir şampiyon dedi. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne kim gittiyse odur falan dedi. Başkan olmadan önce böyle bir konuşması vardı.
Evet.
Böyle bir açıklaması vardı.
Evet hatırlıyorum.
Şimdi başkan, T F F başkanı dediğin gibi madem adalet için geldim, adalet için çıktım demişti. Tırpanı alsın eline tırpanlasın. Yapması lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle yapması lazım abi.
Kendi duruşunu, ha, kendi duruşunu e, kanıtlamak, göstermek için yapması lazım. Doğru söylüyorsun. Kesinlikle.
Yapacak ya cezayı vermesi lazım abi. Biz Türk insanı olarak cezadan anlıyoruz. Versin abi. Yapacak bir şey yok. Fenerbahçelilere geçmiş olsun diyoruz.
Bakalım. Bence bir puan da bir puandır ya. Sıkıntı yok. Bir
Aynen zor bir deplasman Göztepe. Zor bir deplasman.
evet.
Sonuçta taraftarıyla baskı yani güzel bir taraftar var. Baskı altına alan bir taraftar var. Yeni stat. Ee, o yüzden dediğin gibi bir, bir puan.
İzmir, İzmir takımları zaten hararetli olur.
Bir de bir de bu anlarda zaten takımlar tam net böyle oturmamış ve al, yani şey iyi oynayamadıkları dönem, ritim tutmadıkları dönem.
Evet.
E, bir puan gene iyidir deplasmandan ya. Sıkıntı yok.
Vallahi inşallah bu iki puanı Mourinho ileride aramaz yani.
Aramaz inşallah.
İleride inşallah gene konuşuruz.
Aynen.
Göztepe maçı vardı deriz seninle.
Aynen.
Ali Koç'un sahaya girdiği, penaltı beklediği pozisyon var deriz.
Evet. Aynen öyle. İki puan kaybedilmiş oradayız.
Bu iki puan ha, bu iki puan orada gitti deriz.
Aynen öyle.
Ya da inşallah demeyiz, bilmiyorum artık.
<laughs> Hayırlısı aynen.
Hayırlısı.
Hadi bakalım var mı başka söyleyece- söyleyeceğim bir şey?
Tarafsız olmak tarafsız olmak zorundayım. O yüzden e, öyle konuşuyorum. Ben Trabzonsporluyum. Çok da umurumda değil yani. <laughs> Benim için iyi yani.
Öyle aynen öyle. Aynen bizim için Fenerbahçe'nin hani kazanıp kazanmaması çok da önemli değil ama e, dediğiniz, dediğin gibi işte biz e, objektif olmaya bakıyoruz.
Benim
Objektif yorumluyoruz. Yani biz nasıl Galatasaray'ı objektif yorumladık, eleştirdik, iyi yanlarını söyledik.
Aynen öyle.
E, Fenerbahçe de öyle söyledik.
Evet. Fenerbahçe düşmanı değiliz.
İlk yarı güzel oynadı, ikinci yarı bekleneni veremedi yani Fenerbahçe.
Galatasaray düşmanı değiliz. Evet, tutamadı. O iki sıfırlık skoru, iki sıfırlık net skoru bak net.
Yani, aynen öyle.
Net skor tutamadı yani.
Evet. Oynayamasan da hani yorulsan da o skor tutacaksın abi. Bir şekilde tutacaksın abi.
Aynen öyle. Abi kırk beş dakika.
Burada da ne yapıyor? Teknik direktör işin içine giriyor abi. Teknik direktör tutacaktı maçı yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Evet. Ee, benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Senin var mı başka bir şey söyleyeceğin?
Benim de bu kadar yeter.
Aynen.
Daha fazla uzatmayalım videoyu.
Aynen öyle. Ee, herkese
İzleyenlere bu, buraya kadar izledilerse eğer, bazı arkadaşlarımız var, bazı abilerimiz var. Sonuna kadar izliyor, yemek yerken izliyor vesaire.
aynen, aynen.
Ee, buraya kadar eğer izledilerse çok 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 e, gönülden teşekkür ediyorum ben.
Aynen. Ben de gönülden teşekkür ediyorum. Ee, buraya kadar izleyenlere, buraya kadar izlemişken de abone olmalarını da istiyorum. Eğer abone değillerse buraya kadar izleyenler. Evet.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler. Ne zaman izliyorsanız iyi akşamlar.
Başka videoda görüşürüz.
Evet. Başka diğer maçlarda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.